Bu işten öğretmen arkadaşlarımız mağdur, velilerimiz mağdur.
TÜRK Eğitim Sen Hatay 2 Nolu Şube Başkanı Ahmet Akça, geçtiğimiz hafta başlayan 2012-2013 eğitim öğretim yılı ile ilgili var olan ve olacak sorunları dile getiren bir basın toplantısı düzenledi. Akça, sistemin oturması için altyapının düzelmesinin şart olduğunu söyledi.
Bir sistem oturtuyorsanız, getiriyorsanız bunun altyapısını oluşturmadan bu işin içerisine girilmemesi lazım.
4+4+4 eğitim öğretim müfredatının getirdiği teknik aksaklıklar, norm fazlası sınıf öğretmenlerinin durumu konusunda eleştirilerini ortaya koyan TÜRK Eğitim Sen Hatay 2 Nolu Şube Başkanı Ahmet Akça, bakanlığın ve hükümetin tablet bilgisayar dağıtmak yerine öğrencilerin okuyabileceği dersliklerin teminine yönelik çalışmalar yapması gerektiğini belirtirken okullarda curcuna hakim. Bunun sebebi ise aralarında 300-500 metre olan okulların birini ilköğretim olarak, bir diğerini orta öğretim olarak ayırmak yerine ikisini de hem ilköğretim hem de orta öğretim olarak kullanmasıdır diye konuştu.
40-50 kişilik sınıflarda eğitim öğretim verilmeye çalışılıyor.
Öğretim yaşının 66 aya çekilmesiyle 28 bin olan norm fazlası sınıf öğretmeni sayısının 60 bine yükseldiğini kaydeden Akça, bunun dışında okul öncesi eğitim vermek adına eğitim alan binlerce öğretmen içinde işsizlik yolunun gözüktüğünü kaydetti.
Bakın sınıf öğretmeni arkadaşlar 30 bin kişi kadro fazlası. Bu sadece burada görev yapan. O arkadaşım hadi maaşını alacak bir şekilde. Peki sınıf öğretmenliği bölümünde okuyan gençlerimiz, bu çocukların geleceğini kararttığınız 6 sene bu branştan arkadaşlar burada söylüyorum, öğretmen almayacaklar.
Gazetecilerin engellilerin eğitimi ile ilgili yaşadığı sıkıntılar konusundaki düşüncelerini öğrenmek adına sorduğu bir soruya da cevap veren TÜRK Eğitim Sen Hatay 2 Nolu Şube Başkanı Ahmet Akça, AKP hükümetinin engelli öğrencilerin eğitimi ile ilgili ötelemeyi sürdürmeye devam ettiğini belirtti. Genelge yayınlamakla sorunları çözdüm imajını verdiğini öne sürdü ve 4+4+4 ile başlayan 2012-2013 eğitim öğretim yılındaki sıkıntıların mevcut haliyle çözümsüzlük meydana getirdiğini dile getirdi.
Bu işten öğretmen arkadaşlarımız mağdur, velilerimiz mağdur, okul idarecilerimiz mağdur. Bu sistemden ivedi bir şekilde geri dönülmeli.